Ben bir yoru oynayayım ya. Ananın. Ananın. Oğlum o da daha fazla gitmiyor muydu? Amına koyayım. Amına koyayım ya. Neredeyim ben amına? Ya ananı. Ananı s**. Amına. Hay amına. O yavaş yavaş. Ananı. Ya nasıl amına koyayım, nasıl ya? Ya ama kodumun hero'su nasıl oynuyorlar ya? Bir dakika ya. Nasıl oynanacağını öğretecek birini tanıyorum. Bundan yaklaşık iki ay önce S D A ve birkaç fenomen arkadaşından Yoru'yu öğrenmek için numarasını istedim. Ama hiçbiri beni siklemedi. O yüzden bok gibi bir Yoru Plays izlemek zorundasın. Aslında değilsin. Videodan çıkabilirsin. Ama çıkma la kardeş. Bu arada Sedat abi askerdeymiş. Ben burada rahat rahat video çekeyim diyor. Orada orada yirmi sekiz gün. Ve yanımda Burak abi var.
Selamun aleyküm. Ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Ama seni ben bırakmam, götünden sikerim seni ben. Tamam mı canım? Akarsu Yokuş Sokak üç bölü dört. Am.
Oo baba rahmet.
Clove sen istersen mid oyna kanka. Çünkü smoke çok geç geliyor. Direkt main'e smoke atarsın.
Bir şey diyeceğim mi? Bu bizim Killjoy'un dediği hiçbir şey tutmadı bu zamana kadar.
Evet. Ram gibi oynuyor. <coughs> Pardon, pardon, çok özür dilerim.
Hadi al. Al yorunu reis, sen al. Nasıl bir zenci biliyor musun?
Anlat.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bence biraz götü büyük olan zencilerden.
Oo.
Of. Patladım. Yırtıldı. Ah. Donuma patladı.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
O sigaraya gitti kanka ya.
Ayda. Adam cenazede
İçme diyorum içiyor. İçme diyorum içiyor. İçme diyorum içiyor. Zararlı moruk ya.
İçmeyin kardeş.
Clove senin ablan mı lan harbiden? Clove bak adamın ablasının yanında nasıl? Eğer ablasıysa çok kötü konuştuk ablasının yanında, özür dileyeceğim. İnsanın ablasının yanında öyle konuşulur. Dibine miyiz biz abla?
Sueste bak.
Kanka Clove senin gerçekten an annen <laughs> biliyorum, pardon ablam mı?
Hayda oğlum sen var ya ne biçim insan.
Özür dilerim. Ha okey. Çok edepsizce konuştuk adamın ablasının yanında. Özür dileyin adamın ablasından.
Abi, Baba line-up'ı izle.
İzliyorum kuzen.
Kayo'yu niye aldım?
<laughs> İzliyorum,
Kayo'yu niye aldım? İzle Phoenix sen de izle. Bak, ablan da izlesin.
İzliyorum. Phoenix izleyin. Hadi.
Chamber da izlesin.
<laughs> Sigara içiyor kanka.
abla. Ha, Chamber'ı anlatırsınız o zaman. İzle şimdi.
Tamam ben videodayım.
Bak.
Ad
İzle amına koydum o bak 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 bak.
O neymiş lan?
Gördün. Gördün mü line?
Ayağın ayağın amına
Of.
Line-up'ı gördün. Line-up'ı gördün mü gördün? Ne gülüyorsun? Sen line-up'ı gördün mü? Onu söyle.
Yok yok iptal yok iptal yok, gelecek o sigara da beyler.
Mümkünatı yok kanka.
Sigara da beyler, sigara da vallahi gelecek. Allah belamı versin gelecek.
Yalan söylüyor otuz birde kanka.
Ya kanka gelmezse göt deliğim kanasın Allah çarpsın ki ya hadi.
Kanka line-up'ı izlesene bir ne oldu?
Kanka vallahi izliyorum ya. Vallahi bak.
Gördün mü yorum? Nasıldı?
Ben kayıttaydım, söz paylaşacağım kanka yemin ediyorum.
Tamam tamam. Yeni Kayo line-up'ı bak.
İs- Ha is, isim ismin çıkmıyor ama falan filan.
Nickimi combat scan yapacağım izle bak.
Ya bana gelme artık ya.
Bak bak.
Abi ne gülüyorsun öyle amına koyayım ya. Vallahi Allah aşkına kulağım. Bok akıyor kulağımdan amına.
Bıçağı izliyor musun? Anasını bak bak bak. Bak ne oldu? Ne oldu? Biliyordum ya.
Ya bakıyorum bakıyorum gelmiyor. Bakmadan da geliyor ya anasını sikeceğim işte.
Oğlum ikimiz nasıl şöyle? Benim şerefimi alsana ne olur. Clove yalvarırım.
Bak adam geldi beyler, inanmıyordunuz amına koyayım.
Ne olur abla ne olur.
Fakir yavşak diyordunuz, piç diyordunuz preme, ne oldu?
Daha düne kadar selam vermiyordun sen.
Çocuğu dedi.
Hatta bazı bir dedi.
İzle line-up'ı izle çabuk.
Adamın line-up'ını izleyin bak.
İzle kanka izle.
Hadi bakayım at bakayım line-up'ı.
Baba izliyor
At bakayım. İzliyorum baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bence diyor Babi Gora geldi tendim line-up'ı. Ne oluyor burada?
Ama böyle olmaz. Ben sizle sonra oynayacağım.
Şekilsiniz ya <laughs> amına. Ne diyorsun? Oğlum ben lan.
Long var ağaç.
Aa ne oluyor?
Helal lan.
Ya o ne ya? Ya ananın amına koyacağım senin, o ne?
Ben bekliyordum ki üstümden birisi atlasın, ben onu vurayım sonra içeridekini tak. Aynen aynen. Neler yapıyor piçler. Niye yapıyorsun Phoenix bunu?
Yanlışlıkla oldu abi.
Kendini
Ben öldü zannettim abi.
Oğlum metamfetamin mi içtin? Ne yaptın?
Ben vermedim metamfetamini. Sami verdi metamfetamini. Selo verdi metamfetamini. Ben vermedim metamfetamini.
İzle line-up'ı. Ona koyacağım şimdi o line-up'ını, izle. Şunu bir yapaydım var ya. Zaten burada işim yok.
Alırım abi. Bu çocuğu Reyna'ya bak. Anasına kadar çıkmış.
Para var ya sende abi.
Para yok bende, olsa atardım valla. İnan.
İnan diyor bir de. Amına koyayım.
Şerifim nerede? Ananızı s**eyim. Şerifimi verin, ananıza korum şimdi.
O ana bacı etti bak, çok ayıp.
Şaka yaptım. Şerifimi versene Yor abi.
Kanka bende değil galiba, Chamber çaldı, bilgin olsun ya.
Yor abi şunu ver bak, geliyor adam, geliyor abi.
Galiba Chamber çaldı. Chamber.
Geliyor adam geliyor abi.
Kanka niye inanmıyorsun Chamber çaldı?
Adam geldi abi. Abi atsana şunu abi. Abi ölürsem ama. Abi geldi geldi abi.
Abi geldiler abi.
Şerifimi atsana abi.
Ben neredeyim amına koyayım?
Gösterdim yanlışlıkla amına koyayım. <laughs> Yanlışlıkla gösterdim. Neyse vandal verdim.
Ananı.
Götten ye.
Komikti bu, komikti. Diğerleri komik değil de.
Klo bizim K O'yu götten s**ecekler kanka. Arada bir sayda bak. O da orada, o da orada, o da orada. Ha?
Bizim Kaya'yı kimse götten sikemez çünkü.
Ama bak bizim Clove'u dışlıyorsunuz beyler. Adama info verin bak.
Kanka ben...
Phoenix'in ablası. Hürmet edin birazcık bak. S**erim şimdi belanızı ha.
Bu arada ben yapay zekaydım dostum.
Ne yapay zekaydı?
Combatry'yi sikiyorum bu arada.
Bana ailenin telefon numarasını versene. Senin hastane masraflarını karşılarım. Bir psikiyatriste falan gitmen lazım senin.
Kanka combat <laughs> ne, ne alıp veremediğim bu.
Sevmiyorum.
Combatry kim ama ya?
Combatry değil.
Ananı s**eyim senin.
Anası sikildin.
Öldüm galiba. Vurdum orospu çocuğunu. Kaç abi. Abi kaç
Ya bizim Clove da satıyor ya. Herkes satıyor bak. Helal lan öyle.
<laughs> Sen olmasan var ya yarrağı yemiştim onu. Hadi devam. Devam devam.
Onu vermezsen ama onu vermezsen çok ayıp olur.
Bu ne amına koyayım, teneke attı bana amına.
Bu gece birine vermez.
Bu gece birine vermezsem anamı siksinler.
Kanka hemen Hemen bir sağa sola bakıp geliyorum.
Oynuyor ya.
Baldırım kendi kendine oynuyor, hareket ediyor baldırım.
İzliyor musun? İzliyor musun? Bak baldırını tutmayayım bak. İki var.
İzliyorum abi, izliyorum abi, izliyorum abi. Abi geldi. Helal abi.
Gören var mı deminden şimdi?
Kafasını ya vallahi çıldıracağım kanka, aptal ama aptal ya.
O da orada, o da orada.
Abi onu vurdum.
Helal.
Baba tam otuz birci gibi kaya oynamıyor.
Kanka senin line-up'ı paylaşsan problem olur mu ya?
Kanka paylaşma bak, bilmiyorlar.
Memleket nasiplensin. Millet nasiplensin kuzen.
Ya bu o, o, O E CombatRy geliyor, benim line-up'ları alıyor.
Ananın ki!
Sonra yok line-up'la ace sattım, yok ilk line-up'la ace satan.
Shut your mouth!
Combat abim izlerse bunu biraz <laughs> sinirlenebilir.
Time. No no! Bro!
Combat bunu beğenmedi.
Ne olur söyleme, yalvarırım. Yalvarırım aileme zarar. Kaya oyun.
Sakinim, sakinim, sakinim. Sakinim, sakinim.
O da orada.
Oy, oy. Ya oğlum nasıl bir oyuncuyum ben ya? Vallahi Burak abi göt deliğini yalayabilir.
Uf, Burak kim? O değil de nasıl Kaya oynuyor?
Daha iyi oynayan varsa gelsin beni.
Daha iyi oynayan varsa Combatry'nin amına koyayım. Çok seviyorum bu arada Combatry ya, o yüzden.
Doğru söylüyor kuzen. İnsan sevdiğini sikiyormuş yani.
Harbi öyle bu arada.
Claw bizden tiksiniyor bu arada, ayrı oynuyor herhalde, fark ettiniz mi?
Anayın kıllı göt.
Gel, gel O P var. Ya Chamber illa vursun beni ya.
Vursun.
Sinirlenmiyoruz arkadaşlar. Tamam mı canım arkadaşlarım? Sinirlenmiyoruz.
At, at spike kanka.
Fake'i gören oldu mu? O fake'i aldınız mı?
Adam, Bıçağı ben birinizin üstüne atabiliyor muyum? Bir dakika dursana Chamber. Amına koyayım atma.
Aslında koşardım ama öyle.
Phoenix bir şey diyeceğim. Klo var bir kız mı? Ona göre küfürlerimi azaltacağım.
Ablasıymış oğlum adamın.
Yalan söylüyor ya.
Travesti amına.
Travesti mi? Galiba yarrağı var.
Abi bir vuruş kaç kuruş?
Aman aman.
Baba ne biçim oynuyor? Phoenix nasılım ama?
Gel.
Eyvallah.
Çocuk detone oldu. Amına koyayım heyecanlı.
Çok iyi. Çok iyi lan. Elo ne kanka bu arada ya? Elo'lar
İmmo.
Ya.
Celik.
Sen immoysan Combat'ın götünü s- Bitirek şunu ya.
Abi Phoenix satıyor ya. Yok Phoenix'e alakası yok, Chamber ya.
Garanti Phoenix.
Pardon.
Sana ama.
İzle Europlays'i.
Bas abi bas abi bas bas gidek abi ananı körü.
Europlays'i izle.
Orospu. Bok gibi bir Yoru plays demiştim sana. Uyarmıştım. Uyarmadın deme. Uyardım. Videonun başında. İzlemediysen siktir git.
Spike'ı niye almadınız amına?
Ama yapacağınız işi yani.
<laughs> Benim hareketi gören var mı?
Çok ayıp.
Ya beyler bakın arada böyle yanlış anlaşılmalar oluyor.
Vallahi çok ayıp ya.
Ben o daha hızlı zannediyordum. Niye işte üstüme gelip?
Kaçıyorsunuz ya hemen.
<laughs> Abi geldiler abi.
Phoenix ultiyi de götüne sok kanka, tamam mı? Amına kodum karşı Phoenix dört tane ulti.
Geldim ya.
Hoş geldin kanka ya.
Kanka fe- şey K O anana sövdü bu arada ulti atmadın diye.
Ya.
Bak işte bak, göt veren yalancı. Anasına mı söyledim? Ultiyi de götüne sok.
Anasına sövdün demedim mi? O ultiyi dürbük anana sok atsana orospu çocuğu falan filan demedim mi amına?
Al işte amına. Yani terbiye.
Hayır.
Yalan söyleme lan insanların içinde.
Bura var, bura var.
Tamam <laughs> geliyorum. Elimdeki şu sikko silahla bak neler yapıyorum. Ezan okunurken küfretmeyin beyler, ben bir hata yaptım.
Kanka şu C'yi iki kişi al. Şu A'yı da bir kişi atsa, B'yi de e, pardon A'yı iki kişi al. B'yi de bir tutsa bitti amına.
Emmoğlu siktir et ya, boş ver. Sen ne iş yapıyorsun ondan baş.
Ben Chamber'la C'ye Phoenix ve CombatRy sikeceğim.
Valo Tactical'ı siktir et.
Lan no! Gerizekalı!
Orospu çocuğu birim doğan.
Punky.
Benim o ben.
Aa sen misin abi, özür dilerim.
Amcık.
<laughs>
Kara geceler üze- ezan okunuyor.
Smoke'suz bir yarram yok. Nasıl at?
Şarkı söylemeyin beyler. Ezan okunurken şarkı söylemeyin. Ben bir hata yaptım.
Kara gece.
Abla buraya bir smoke atsana ya.
Abla şu smoke'u at harbi ya.
Direkt install smoke buraya.
Yaşına hürmet ettik sana abla diyoruz. Konuşmuyorsun da bak sinirlendirme bizi ha.
Var mı?
Ananı s**eyim be. B değilse hiçbir yarrağımı bilmiyorum kanka.
Evet. Çok iyi. Kaç artık? Kaç artık? E çek.
Kaçamıyorum kanka. Ne yapayım?
Kanka gir artık Phoenix. Allah Allah.
Sakin olsana ya.
Sakinim zaten.
<laughs>
Phoenix ablanın sevgilisi var mı? Evet galiba burası.
Chamber dönmesen. Evet.
Kula ne var?
Ananı yolunu yolunu. Diyor annenin inventesi var.
Oyun oynuyorum. Bu çocuğu sussana. Ben oyundayken mi sordum? Phoenix anabacı yapma ananı s**kerim ha.
Sen yap orospunun evladı.
Ben senin onun öz ablan olduğuna inanmadım kanka, özür dilerim.
Anabacı yapmadı. Abla.
İnsan öz ablasına travesti der mi?
Abla.
Amına kodumun gavatisi orospu çocuğu.
Sana ne koyayım ya? Allah Allah.
Kes lan!
Oğlum öz ablası değil zaten. Ne oluyor lan?
Ve konulu diyor. He dedi.
Sikerim şimdi ablanı da seni de ha.
Ama Allah çarpsın kulağımı tanımıyorum.
Çok ayıp. Ben
Ananı s**eyim o zaman orospu çocuğu, bana niye soruyorsun?
Helal be. Helal be travesti.
Vallahi Clove tanımıyor.
Ananı s**eyim o zaman Phoenix, ananı.
Ben orospu çocuğuyum.
Çok konuşma lan.
Ya bak şimdi of, küfür etmeyin ya.
Bunları terbiyeye davet eder misiniz lütfen? Siz terbiyeli, yani bu adabı öğrenmemişler.
Küfür etmeyin abim, abim kızıyor.
Allah şimdi-
Orospu çocuklara küfür etmeyin.
Şimdi babaannesinin takma dişlerini çalacağım, size su çektireceğim ya.
Yoru haklı beyler.
Yoru benim abim orospu çocuğu sana diyor.
Beni seviyor.
Bak adam beni destekliyor. Keo senin yarrağını yerim lan.
Of ya şunlar bir gerçek. Madem ablan değil amına koduğum niye savunuyor?
Cevap ver lan.
Suçeci. Sana ne amına
<laughs> Orospu çocuğu.
Bacının
Cümle kurmayı öğren ananı s**eyim. Burnum aktı ya.
Clove'un da elini kolunu sikeyim.
Bak.
Ama gerizekalı görüyor musun? Öldü.
Ya amına kodumun oğlu dokuz on yedi oyun oynuyorsun, öldü ha öldü diyorsun ama. Utanmıyor musun lan? Hiç utanma yok mu senin?
Diyor.
Oğlum git öl lan git harbi.
Phoenix iki basamaklı sayılara geç, ananı s**erim seninle. Fazla üstüne gel.
Bak on vurmuş ama.
Biraz biraz.
Bu arada bir şey değil mi? Clove tanıyor ya.
Gerizekalı.
Yalan
Ya bu Clove'u ben amını götümü sikeyim Clove'un.
Of.
Küfür etme, hiçbir şey demedik. Hiçbir şey demedik. Küfür etme.
Konulu üvey oğlum, üvey ablası üvey. Chamber haklıydı.
Değil mi? Ben biliyorum oğlum işler.
Alamadı. Oğlum adamlar döndü amına koyayım ya. Bari biriniz dönse.
Kanka Neon B, B'nin oradaydı harbi bu. Geri C'ye giriyor, geri C'ye giriyor. C'ye giriyor, C'ye, Clove, Clove. Ya senin ben bu ablanı sikeyim Phoenix.
<laughs>
Info da almıyor mu? Smoke attığı da yok.
Tam kaşar ya.
Göstersenize.
Odin'i almış bir de. Aldı seçti Neon'u vurdu ya.
<laughs> Gittim o kadar. Phoenix sen gülme ananı s**eyim.
Kanka verdik maçı la. Alacağım
Odin modin çekin ya. Clove'a da sövmeyin oğlum. <laughs> Hiçbir şey yok. Amına koyayım. En iyi oynuyor amına koyayım. Hiçbir şey yok.
Yeni o mu oynuyor?
En iyi oynuyor bak sana koymuş bir kill farklı.
Ben Sabahtan beri oğlum on beş kere ben de ölsem ben de vururum. Demek ki safe oynamışım. dokuz asistim var.
on üç ölmüş.
Sen konuşma ananı s**eyim, on sekiz ölmüşsün oğlum çocuğu.
Sen Yapacak.
Çok. Ya bu ne kanka?
Attığı şeye bak orası şöyle.
Buna kodum. İki katın bile benim vurduğum kadar etmiyor. Hala konuşuyor bu.
Senin ananı s**eyim Jet. Jet B, Jet B, Jet Arkan. Teo.
Bu da kör amına koyayım ya.
Gelecek oradan. Senin kafanı ananı eğim.
Ay elini kolunu.
<laughs>
<laughs> Kör oldum.
Eline kolunu.
Ayrıca da Phoenix'in bacısını s**eyim yani.
Bokumu vurayım. <laughs>
dokuz on dokuz ne birader?
Abi eline taşşamı koyayım ama.
Ne o neydi?
Yarramla, Yarramla W A S D'ye bassam yemin ederim on vururdum bu.
Bir gün öyle bir video çekeceğim challenge. <laughs> Ramla oynamacı.
Ben de yapacağım. Yani. CombatRy ile Valorant oynadım.
CombatRy'nin yarrağıyla oyun oynuyor.
Ananın mıyla oyun oynuyor.
Combat ile Phoenix'in bacısını s**eyim beraber.
Bacının küçük kız kardeşiyle oynadım.
Hadi Allah şu eli ya. Hadi beyler, hadi beyler, hadi. Clove adam gibi oyna hadi kanka.
Tamam abi.
Çektik Odinleri aldık. Hadi Phoenix, hadi Phoenix. <laughs> on kill alabilirsin oğlum. yirmi elde amına koyayım dokuz kill. Bak sinirlendim yazamadım bunu.
Sosis parmaklarını sikeyim orası.
Çok konuşma lan. Yarram.
C önü, C önü iki iki.
Ay senin ben ananı sikeyim Kayo ya.
Orospu çocuğu, mal orospu evladı. Stun yedim. Senin o ananı bacını götünden s**eyim
Sen yemeden önce vuramıyorsun bana. Geri zekalısın sen.
ya. Orospunun doğrusu.
Aptalsın sen.
Ya lan bana diyor amına koyayım sıfır buçuk K D A ile oynuyor. Amına kodumun çocuğu.
Akşam Phoenix'in onuncu killini kutluyoruz beyler. Geliyor musunuz?
Akşam Phoenix'in bacısının mınnıyla oynamaya gelen yaz.
Annesi masaya çıkacak.
Yarram her el açılıp ölüyor. Amına kodumun çocuğu. Stun yemişim nasıl vur?
Burası var, burası var. Phoenix anneni öl...
Bak mal orospu. Mal orospu çocuğu yine öldü.
Orospu.
Var mısın? Bitsin artık vallahi gidip.
Chamber böyle alır.
Sikeceğim.
<laughs> Chamber iki eldir başını alıyor.
Yarrağım alır.
Teo seni çok sevdim lan. Görüşürüz. Muah.
Ben de seni çok sevdim yorum. Hmm.
Phoenix ananı s**eyim Phoenix. <laughs> Bana video çıktı gibi dedi beyler, gördünüz mü? Komikti. Oğlum beğenin, abone olun bak. Kerim şimdi size ha. Şaka yaptım. Muah. Nereye gidiyorsun ya?
Başım ağrıdı oğlum. Oğlum ben böyle ya.
Sen beni sevmiyorsun yani artık.
Ya.
Yanlış mı anladım şimdi? Sen beni sevmiyorsun.
Yanlış anlıyorum.
Sen artık benimle oyun oynamak istemiyorsun yani.
Ya oynarız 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 oynarız.
Sen artık beni tabi şeye falan da katılmışsın. Tabi yeni arkadaşlarım var artık. Tek girdiğini de görmüyorum.
Hesap, hesap benim değil ki.
Tabi tabi tek girdiğini görmüyorum Ramiz Karaeski'de. Hiç beni çağırmıyorsun. Ben çağırmasam çağıran yok amına koyayım.
Aa,
Tabi dışlandık. Yeni arkadaşlar buldum.
yok.
O arkadaşlarınla birlikte gel. Siz hepiniz, ben tek. Neyse tamam, öpüyorum seni artık. Bir soğuk algınlığı iç amına koyayım.
Oh baba. Hadi görüşürüz.
Mua.
Bay bay.
Bay bay.
Sigara içerseniz
on yıl, on beş yıl erken ölürsünüz.
alkolü çok içerseniz
Ancak ve ancak.
Ama o öyle biri değil.
Diye savunduğun.
O insan öyle biri
çıkınca da
her gün ölürsün.